Ay Ken, iyi ki bu evi almışız. Çok mutluyum. Haklısın Barbie, haklısın. Ben de çok sevdim bu evi. Eşyaları da getireceğim birazdan. Sen burada bekle. Ev bitsin. Sonra Stacy ve Chelsea'yi alalım. Tamamdır. Ben de buraları toplayayım. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Ay evim evim güzel evim. Şunları yerleştireyim önce. Oh. Ay bu da kayıyor mu ne? Yastığı da koyayım da düşmesin. Ay çok güzel oldu. Sehpayı da şöyle çekeyim. Oh. Barbie getirdim mutfak malzemelerini. Ah, teşekkürler Ken. Görüşürüz. Görüşürüz. Bari masaya koyayım. Ay telefonumu da şöyle. Ay telefonumu da sehpaya koyayım. Da şuraya koyayım. Hop. Bunu ocağa yerleştirsem daha iyi olur sanki. Masada da yemek yemeyeceğiz ya sanki. Çok kapladı eşyalar burayı. Şu süpürgeyi de koyayım. Oh, sonunda eşyalar bitti. Ah, sıra kızların odasında, bizim odamızda ve sonra da tuvalette. Çok işim var, çok. Ay, şimdiden yoruldum. Şunu şuraya koyayım. Sıra Chelsea'nin eşyalarında. Şu dolabın içine koyayım bari. Okul çantası ve kulaklığı. Ay kulaklığını buraya değil de şuraya koyayım.
Tamam. O kadar da zor değilmiş burası. Burası da bitsin de bir an önce bitsin şu taşınma. Barbie. Ay belim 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 belim. Barbie, eşyaları getirdim. Sen yerleştiriver. Hadi sana kolay gelsin. Bakalım neler varmış. Ay pandalı mandalı. Ay çok tatlı oldu. Şampuanımı da koyayım. Bizim bu kadar şampuanımız var mıydı ya? Ay. Şu halımı da şuraya koyayım. Ay çok güzel oluyor. Ken, Ken. Efendim Barbie. Nasıl olmuş tuvalet? Ay çok güzel olmuş Barbie. Eline sağlık. Ha bir de Ken o ayağının oradaki şey yani yanlış getirmişsin sanırım. Hiçbir yere olmuyor. Bak göstereyim o nereye oluyor. Aa, o oraya mıydı? E tabi ne sandım Barbie. Üstüne de sabunu koyuyorsun. Hatta gel koyayım. Ve losyonunu da. Ay ama öyle bir şey yapmışlar ki hiç anlaşılmıyor. Hadi kızları almaya gidelim. Bitti ev. Tamamdır. Evet kızlar, burası sizin odanız. <gasps> Anne, burası bizim odamız mı? Evet, şu kısımda babanız ve benim odam. <gasps> İnanamıyorum. <gasps> Bir tane eşya dolabı mı var? Ay, bir tane de oyuncak kedim var. Hep istediğim oyuncak ayım. Anne çok teşekkür ederim. Rica ederim kızım. Kardeşin kucağında olduğu için sarılamıyorum. Bak onun da odası bu kısımda. Yatağa yatırayım. Bak o da sevdi. Bir, iki, iki, iki.
Anne teşekkür ederim her şey için. Rica ederim kızım. Umarım beğenmişsindir. Tabii ki de anne. Hem bu yatağım daha büyük. Artık büyüdüğün için beşikte yatmayacaksın tabii ki de Chelsea. Yorulmuşsundur sen. Bugün çok heyecanla bekledin malum. Tatlı rüyalar. Mua! Sonunda taşınmamız bitti. Rahat rahat ben de uyuyabilirim. Hepinize tatlı rüyalar.